Arkadaşlar merhabalar. Yeni konumuz e, coğrafi konum. Coğrafi konum ikiye ayrılıyor. Matematik konum ve özel konum olmak üzere. Özel konuma daha sonra değineceğiz. İlk önce matematik konumla başlayacağız. Matematik konumun diğer adı mutlak konum. Matematik konum tanım itibariyle şöyle ifade edilir. Başlangıç paraleline yani ekvatora ve başlangıç meridyenine olan uzaklığa denir. Herhangi bir noktanın başlangıç paraleli ve başlangıç meridyenine olan uzaklığına matematik konum denir. E şimdi paralel ve meridyenlere göre konumlanıyorsa öncelikle onları bilmemiz gerekiyor. Paralel ve meridyenler arkadaşlar öncelikle şunu bilelim. Paralel ve meridyenler gerçekte var olmayan hayali çizgilerdir. Bunlar bizim koordinatlarımızı belirlemek için kullandığımız çizgiler ve işlerimizi kolaylaştırır. Günlük hayatta mesela bir yere gittiğimizde deriz ki ee, işte konum at diye. Artık günümüzde e, elektronik cihazlar, G P S'ler bizim için bu görevi görüyor. Fakat eskiden böyle değildi. Eskiden daha zordu. Ee, işte paralel ve meridyenler bu ihtiyaç sonrası ortaya çıkmış şeylerdir. Öncelikle paralellerden başlayacağız arkadaşlar. Paraleller çoğu zaman e, enlem olarak da kullanılıyor fakat küçük nüans farkı vardır paralel ve enlem e, kavramı arasında. Fakat bu kadar detay Ö S Y M bize sormadığı için ben de çok detaya girmeyeceğim bununla ilgili. Şimdi paraleller, başlangıç paralelimiz ekvatordur. Ekvator dünyanın tam ortasından geçer arkadaşlar. Ee, ve birer derecelik açılarla e, ilerler paralel dediğimiz şeyler. Özelliklerine bakalım paralellerimizin. Bakın başlangıç paraleli ekvator dedik ve derecesi kaç? Şöyle kalemimizi belirleyelim. Evet. Derecesi kaç? Şurada belirtildiği gibi baktığımızda arkadaşlar derecesi sıfırdır. doksan kuzeyde, doksan da güneyde olmak üzere toplam yüz seksen paralel derecemiz vardır bizim. Paraleller doğu batı doğrultusunda uzanırlar arkadaşlar. Meridyenleri dik açıyla keserler. E hoş meridyenler de paralelleri dik açıyla kesmektedir diyoruz. Enlem dereceleri kutup noktalarına doğru gidildikçe büyür. Fakat çevre uzunlukları azalır. Arkadaşlar paralellerin çevre uzunluklarının ekvatordan kutba doğru azalmasının dünyanın küresel şeklinin bir sonucudur diyoruz. Bu bizim için önemli. Bakın şurada da belirtilmiş zaten. Şöyle paralellerin çapları ve çevre uzunlukları ekvatordan kutba doğru azalır. Bu dünyanın küresel şeklinin bir sonucudur.
Evet, kuzey yarımkürede kuzeye doğru gittikçe ne olur? Paralellerin e, dereceleri büyür. Güney yarımkürede güneye doğru gittikçe paralellerin dereceleri büyür. Mesela şöyle diyelim. Arkadaşlar şöyle yirmi dört olsun. Yazamıyorum çok fazla elle yazdığım için. Burası da yirmi iki olsun. Arkadaşlar bu hangi yarım küredir diye sorulursa bakın ne dedik? Kuzeye doğru gittikçe paralel derecesi büyüyorsa bu nedir? Kuzey yarımküredir. Güneye doğru gittikçe büyüyorsa güney yarımküre olacak arkadaşlar. Devam ediyoruz. Evet, paraleller arasındaki uzunlukları hesaplama. Öncelikle şu bilgiyi bilmemiz gerekiyor. Aynı meridyen üzerinde olmak kaydıyla ardışık iki paralel arası kuş uçumu uzaklık yüz on bir kilometredir. Şimdi yüz on bir kilometredir diyoruz. Ee, peki hocam kuş uçumu uzaklık ne demek? Kuş uçumu uzaklık her yeri sıfır metre kabul ediyoruz. Gerçek uzaklık ise arkadaşlar dağları, ovaları, işte yükselti kademelerini hepsini hesaba katıyoruz diyoruz. Burada kuş uçumu uzaklıktan bahsediyoruz arkadaşlar biz. Peki hocam neden aynı meridyen üzerinde olmak kaydıyla? Çünkü aynı meridyen üzerinde olmazsa biz bilemeyiz. Bir, biri dünyanın bir ucunda, diğeri başka bir ucunda olan yerler olmuş olabilir. Şöyle iki tane belirleyelim. Mesela şu üstteki arkadaşlar iki kuzey paraleli olsun. Diğeri de bir kuzey paraleli olsun alttaki, çok yazamıyorum. Şimdi şöyle olmuş olursa şu nokta ve şu nokta arasındaki şöyle işkence. Şu iki nokta arasındaki uzaklık arkadaşlar şunu diyebilir miyiz? yüz on bir kilometredir. Hayır diyemeyiz. Fakat şöyle bir meridyenimiz geçerse şurada ve şurada, yani tam bu meridyen üzerindeki noktalar üzerindeki kuş uçumu uzaklık yüz on bir kilometredir deriz. Bunu lütfen gözden kaçırmayalım. Bu en çok problem yaşanılan şeylerden bir tanesi. Bakın dikkat edin, şurada otuz yedi ve otuz sekiz kuzey paralelleri verilmiş ve bunlar ne olacak? İkisi arasındaki kuş uçumu uzaklık yüz on bir kilometredir. Buna lütfen dikkat edelim. Şimdi örnek soru demiş. Arkadaşlar öncelikle şunu bilmemiz gerekiyor. Eğer verilen yerler ikisi de aynı yarım küredeyse, yani burada olduğu gibi her ikisi örneğin kuzey ya da güney yarım küre. Her ikisi aynı yarım küredeyse birbirinden çıkarırız. altmıştan on beş çıkarıldığında kaç olur arkadaşlar? kırk beş kalır. Şimdi diyor ki yukarıda X ve Y merkezi kuş uçumu uzaklık kaç kilometredir? kırk beş çarpı yüz on bir, o da ne yapacaktır? dört bin dokuz yüz doksan beş yapıyor arkadaşlar diyoruz biz. Evet. Devam ediyoruz.
Yukarıdaki şekilde gösterilen K ile L merkezleri arasındaki kuş uçumu uzaklık kaç kilometredir diyor. Eğer farklı yarım kürelerde ise önce şuradan otuz aşağı iniyoruz değil mi? Şöyle şunu açalım. Evet. Öncelikle aşağı iniyoruz sıfıra kadar. otuz buradan geldik. yirmi de böyle geleceğiz. Ne olacak arkadaşlar? Toplamda elli paralel olmuş olacak. elli çarpı kaç olacak arkadaşlar? yüz on bir. E bu da ne yapar? Yaklaşık olarak yanılmıyorsam beş bin beş yüz elli gibi bir şey yapıyor arkadaşlar. Bakalım öyle miymiş? Evet, beş bin beş yüz elli kilometre yapıyor. Kuş uçumu uzaklık. Biz gerçek uzaklığı bilemeyiz arkadaşlar bu iki nokta arasında. Devam ediyorum. Diyor ki aynı meridyen üzerinde bulunan X ve Y noktaları arasındaki uzaklık altı bin dört yüz otuz sekiz kilometredir. Eski Y K S, daha doğrusu çok eski ismiyle Ö Y S, bin dokuz yüz doksan üç yılında çıkmış coğrafya sorusu bu. Çok e, basit bir soru arkadaşlar. Şimdi altı bin dört yüz otuz sekiz kilometre fark varmış bu ikisi arasında. Şimdi e, demiş ki X noktası ekvator üzerinde yer aldığına göre Y noktası hangi paralel dairesi üzerinde yer alır? E, ne yapacağız? Gayet basit. altı bin dört yüz otuz sekizi yüz on bire böleriz. O da yaklaşık olarak ne yapıyor? Evet, elli sekiz gibi bir şey yapıyor. Bakalım öyle mi arkadaşlar? Şöyle bakıyorum. Evet, elli sekiz paralel yayı yapıyor. E bizden de bunu istemişti. Ne yapacağız? Denizli olmuş olacak cevabımız. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi demiş ki R merkezinin ekvatora olan kuş uçumu uzaklığı P merkezinin ekvatora olan kuş uçumu uzaklığının üç katıdır. Peki biz bunun genel şeyini bulalım. Şimdi sekiz bin sekiz yüz seksen bunu yüz on bire bölmemiz lazım değil mi? Çünkü ardışık iki paralel arası mesafe yüz on bir kilometre. E böldüğümüzde ne yapacak arkadaşlar? seksen e, paralel yapıyor. E, gayet basit. E, demiş ki e, P'nin ekvator e, ne demiş? R merkezinin ekvatora olan kuş uçumu uzaklığı P merkezinin ekvatora olan kuş, kuş uçumu uzaklığının üç katıdır. E buraya yirmi dersek e onun üç katı altmış yapar. Yani R altmış paraleli üzerinde, P yirmi paraleli üzerinde topladığımızda seksen paralel yapıyor diyoruz. E buna bakalım doğru muymuş? Evet. Evet arkadaşlar. P yirmi kuzey paraleli üzerinde, ee, R ise altmış kuzey demiş. altmış kuzey değil arkadaşlar. altmış güney olmuş olacak bu. Şöyle devam edelim. Evet. Enlemin etkilerine değineceğim. Enlemin etkileri çok önemli. Matematik konumun sonuçları e, için çok önemli şeyler. Enlemin etkilerine değineceğim. Matematik konumun yani e, sonuçlarına baktığımızda orada tekrar değinmiş olacağım. Ama yine de bakalım. Coğrafyanın en önemli maddesidir bence bu enlem etkisi dediğimiz şey. Dünya üzerindeki herhangi bir yerin ekvatora göre konumunun yardımcı olur diyor. Güneş ışınlarının yere düşme açısı demiş. Bu önemli. Güneş ışınlarının yere düşme açısını etkilediği için e, sıcaklığı da etkileyecek. E, sıcaklığı et, etkiliyorsa e, hayvancılığı, hayvan türlerini, toprak tiplerini, nüfus dağılışını vesaire tüm bunları etkiliyor arkadaşlar. Nüfus dağılışını. E, şimdi burada bir diğer faktör kalıcı kar alt sınırı. Kalıcı kar alt sınırı, bunu dünyanın küresel şeklinin sonuçlarını anlattığımız videoda anlatmıştık arkadaşlar. Merak edenler lütfen oraya baksın, o kısmı önemli. Bakın kalıcı kar alt sınırı ekvatorda çok yüksekken kutuplara, örneğin şurası beş bin metre olsun. Kutuplara doğru gittiğimizde ne oluyor? Sürekli düşmektedir arkadaşlar. Kalıcı kar alt sınırı. E, dolayısıyla bu da enlem etkisi dediğimiz şeyle bağlantılı bir konudur. Gölge uzunluğu ve yönü değişir. Evet. E, enlem etkisine göre kutuplara doğru gittikçe gölge boyumuz uzar bizim. E, güneşin ufuk düzlemi üzerindeki yükseltisi, e, bu da önemli. Mevsimlerin belirginliğini tabii ki değiştirecek. Kutuplarda ve ekvatorda mevsimlerin belirginliği yokken orta kuşakta mevsim belirginliği fazladır. Deniz suyunun sıcaklığı. Arkadaşlar sıcaklığı değiştirdiği için deniz suyunun buharlaşmasını da etkiler. E, buharlaşmayı etkilediği için neyi de etkileyecek? Tuzluluk oranını da etkileyecek arkadaşlar. Etkilediği bir sürü şey var. Enlem etkisi dediğimiz şey. Aslında öğrencilerime hep söylediğim bir şey var. Eğer ben şöyle bir cümle kurabiliyorsam, ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe cümlesini kurup ardından getirdiğim şeyler mantıklı bir cümle oluyorsa bu matematik konumla ilgilidir. Örneğin şöyle diyebiliyorsam arkadaşlar, ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe gece gündüz arasındaki fark artar. Bu nedir arkadaşlar? Doğru bir cümle değil mi? Dolayısıyla bu matematik konumla ilgilidir. Ya da şöyle bir şey söyleyebiliyorsam, ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe ee, işte gölge boyu uzar. Doğru mu? Evet, doğru arkadaşlar. Bu da matematik konumla ilgilidir. Ya da şöyle bir cümle kurabiliyorsam, ekvatordan kutuplara doğru gittikçe çizgisel hız azalır. Evet, doğru mu? Çizgisel hız, yani dünyanın kendi ekseni etrafındaki dönüş hızı azalıyor mu? Evet, doğru, azalıyor arkadaşlar. E o zaman bunu da söyleyebilirim. Yine şöyle bir şey diyebiliyor muyum? Ekvatordan kutuplara doğru gittikçe Tam ve grup süresi uzar. Yani alacakaranlık süresi uzar diyorum. E doğru mu? Evet, gerçekten de uzuyor. O zaman bu da matematik konumla ilgili. Peki şöyle diyebiliyor muyum? Ekvatordan kutuplara doğru gittikçe yükselti artar. Böyle genel geçer bir kuralımız olabilir mi? Hayır, olmuyor. Dolayısıyla arkadaşlar biz bu sonucu çıkaramıyoruz diyoruz. Devam edelim arkadaşlar enlem etkisiyle ilgili. Şimdi meridyenlere gelmiş ama meridyenlere gelmeden önce birkaç şey söylememiz gerekiyor. Arkadaşlar aynı paralel üzerinde bulunan noktalar için ortak birkaç özelliğimiz var. Bunlar önemlidir, lütfen unutmayalım. Aynı paralel üzerinde bulunan tüm noktalarda gece gündüz süresi eşittir. Aynı paralel üzerinde ya da aynı enlem üzerinde bulunan tüm noktalarda öğle vakti güneş ışınlarının geliş açısı aynıdır. Arkadaşlar o zaman şöyle diyebilir miyiz? Güneş ışınlarının geliş açısı aynıysa hocam sıcaklık da aynıdır diyebilir miyiz? Hayır arkadaşlar. Güneş ışınlarının geliş açısı aynı olmuş olabilir ama burada özel konum faktörleri devreye girer. Yani biri deniz kenarında olabilir, diğeri arkadaşlar işte e, yükseltisi fazla olan bir yer olmuş. Şöyle diyelim, bir tane paralel çizelim. Şöyle bir noktamız burası olsun, bir noktamız burası. Burası A noktası olsun, burası da B noktası olmuş olsun. Şimdi güneş ışınları öğle vakti aynı açıyla geliyor buraya. Fakat arkadaşlar A noktası dört bin metrede bir yer olmuş olabilir. dört bin metrede. B noktası iki yüz metrede bir yer olmuş olabilir. E, dolayısıyla pardon. Dolayısıyla arkadaşlar neresi daha sıcak ol- olacak mantıken B noktası. Ya da okyanus akıntıları etkileyebilir mi? Etkiler. Yerel rüzgarlar etkileyebilir mi? Etkiler. Dolayısıyla böyle bir cümle kuramıyoruz. Fakat şunu diyoruz. Aynı paralel üzerinde bulunan tüm noktalarda güneş ışınlarının geliş açısı aynı olur. Öğle vakti için konuşuyoruz. Yine arkadaşlar aynı paralel üzerinde bulunan tüm noktalarda gece gündüz arasındaki fark aynıdır. Saat farkı aynıdır. Yine aynı noktalar üzerinde bulunan, aynı paralel üzerinde ya da enlem üzerinde bulunan noktalarda ee, tam ve grup süresi aynıdır, eşittir. Aynı paralel üzerinde bulunan noktaların özellikleri genellikle bunlardır arkadaşlar diyoruz. Geldik arkadaşlar meridyen. Buna boylam da deniyor. Fakat meridyen ve boylam arasında bir nüans farkı var. Şimdi meridyenler kutupları bir boydan bir boya Aştığı farz edilen hayali çizgilerdir. Bir kutuptan diğer kutba, yani kuzey kutbundan güney kutbuna e, giden yaylardır arkadaşlar, biz öyle diyoruz. E, boydan gittiği için boylam adı verilmiş. Fakat boylamlar şöyle bir şey. Bakın mesela bir, iki, üç, dört, beş, altı gibi terimlerle, derecelerle ifade edilenler meridyendir. Her meridyen aynı zamanda bir boylamdır. Fakat arkadaşlar boylamlar ekstradan şöyle de olabiliyor. Mesela on beş derece yirmi iki dakika dediği zaman artık bu bir boy, meridyen değil, bu bir boylamdır. Yani derece ve dakika devreye girdiğinde meridyen değil artık boylamdır. O yüzden şöyle diyebiliriz. Her meridyen aynı zamanda bir boylam iken her boylam her zaman meridyen olmayabilir diyoruz biz arkadaşlar. Geçiyorum. Evet. Meridyenler. Arkadaşlar başlangıç meridyeni e, İngiltere'de, Londra'da Greenwich kasabasıdır. İngiltere biliyorsunuz Avrupa'nın e, kuzeybatısında yer alan bir ada ülkesidir diyoruz biz arkadaşlar burası için. Şimdi e, gençler eskiden burası başlangıç meridyeninin Paris, Berlin ya da İstanbul olduğu görülmüş. Yani buranın başlangıç meridyeni olarak kabul edilmesi tamamen siyasi saiklerledir diyoruz biz. Başlangıç meridyeni yani Greenwich'in derecesi sıfırdır arkadaşlar. Boylam dereceleri başlangıç meridyeninden doğuya doğru gittikçe, yani şuradan şuraya doğru gittikçe artar. yüz seksen doğuda vardır. Arkadaşlar yüz seksen tane doğuda, yüz seksen tane de batıda vardır. Toplamda kaç yapar? üç yüz altmış tane meridyen yayı yapar. Bunu kafamıza göre biz belirlemiyoruz arkadaşlar. yüz sekseninci meridyen ortaktır. Çünkü bir tane de sıfır vardı değil mi başlangıç meridyeni? Toplamda yüz seksen yapıyor arkadaşlar. Pardon, üç yüz altmış yapıyor. yüz seksen meridyeni ortaktır ve buna tarih değiştirme çizgisi adını veriyoruz. Tarih değiştirme çizgisine birazdan değiniriz arkadaşlar biz. Şöyle kaç dakika olmuş bakalım. Evet. Meridyenler kuzey-güney doğrultusunda uzanır. Paralelleri dik açıyla geçer. Ardışık iki meridyen arası zaman farkı arkadaşlar nedir? dört dakikadır. Bu hiç fark etmez. Yani kutba yakın bir yerde de şöyle X'te de Y'de de arkadaşlar ardışık iki meridyen arası zaman farkı dört dakikadır ve bu değişmez. Fakat ardışık iki meridyen arası e, mesafe değişir. Ekvatorda sadece yüz on bir kilometredir.
Ekvatordan kutba doğru gittikçe meridyenler arası, ardışık iki meridyen arası mesafe, bakın zaman farkı demiyorum, mesafe ne olur? Azalır. Bu da dünyanın küresel şeklinin bir sonucudur diyoruz. Ülkemizde ardışık iki meridyen arası mesafe yaklaşık seksen dört seksen beş kilometredir. Ekvatorda sadece yüz on bir kilometredir. Biz diğerlerini bilemeyiz. Ya hesaplanması oluyor da çok zordur. Yani daha doğrusu uğraştırıcıdır ve gereksizdir arkadaşlar bunu hesaplamak. E hocam dediniz ki e, bu dört dakikadır. İki, e, ardışık iki meridyen arası dört dakika. Peki bu neye göre belirlenmiştir? İki meridyenin güneşin önünden geçme hızıdır. İki meridyen arası mesafe güneşin önünden arkadaşlar dört dakikada geçer. O zaman şöyle diyebilir miyiz? Ekvator, pardon, dünyanın dönüş hızı ekvatorda dört dakikada yüz on bir kilometredir. Ülkemizde peki dört dakikadaki hızı ne kadardır? seksen dört ya da seksen beş kilometredir diyoruz arkadaşlar. E peki hocam bu değişkenliğin nedeni ne? Biz biliyorduk ki çizgisel hız arkadaşlar ekvatordan kutba doğru gittikçe ne olurdu? Azalırdı. Bu da dünyanın küresel şeklinin bir sonucudur. Devam ediyorum. Aynı boylam üzerinde ya da aynı meridyen üzerinde arkadaşlar bulunan tüm noktalarda yerel saat aynıdır. Yani X, Y noktaları farklı yarım kürelerde olsun hiç fark etmez. Yerel saat aynıdır arkadaşlar. Öğle vakitleri arkadaşlar on iki. Her ikisinde de saat on ikidedir. Güneş şöyle diyebiliriz. Güneşin en tepede olduğu saat nedir? Aynıdır arkadaşlar. Gölge boyunun gün içinde en kısa olduğu an, yani bu nedir? Arkadaşlar saat on ikidir. Peki hocam güneş aynı anda doğup batar mı? Aynı meridyen üzerinde bulunan tüm noktalarda. Hayır arkadaşlar. Çünkü şöyle düşünün. Şöyle çirkin bir dünya çizelim. Evet, elimle çizdiğim için. Hoş, normal çizdiğimde de çok yakışıklı olmuyor çizdiğim dünya. Şimdi arkadaşlar şurası aynı meridyen olsun. Şurası X noktası olsun. Şurası da Y noktası olsun. Tamam, zaten yazmışız. Ee, şimdi yılın her döneminde güneşin aynı anda doğup batması ne demektir? Gece gündüz süresinin de eşit olması demektir. Fakat biz biliyoruz ki gece gündüz süresi nedir arkadaşlar? Eşit değildir dünyada her yerde. Peki hangi tarihlerde hocam? yirmi bir Mart, şöyle evet, yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül tarihlerinde ne olacak? Gece gündüz eşit olacak. Bu tarihlerin ortak ismi neydi? Ekinoks tarihleri diyoruz biz bunlar arkadaşlar. Ekinoks tarihlerinde gece gündüz eşittir.
Gece gündüz eşit olduğu için arkadaşlar ne diyeceğiz? Sadece ekinoks tarihlerinde aynı meridyen üzerinde bulunan noktalarda güneş aynı anda doğar, aynı anda batar ama sadece ekinoks tarihlerinde. Devam ediyoruz. Evet, iki bin beş Ö S S sorusu diyor ki, herkes bir okusun, fırsat vereyim arkadaşlar videoyu izleyenlere. Evet, okuduk. M N P R S noktaları aşağıdakilerden hangisi bakımından yıl boyunca birbirinin aynıdır? Arkadaşlar dikkat edin, hepsi aynı meridyen üzerinde yer alıyor. Gece ile gündüz arasında sıcaklık farkı. Arkadaşlar bu sıcaklık farkı bambaşka, özel konumla ilgili kesinlikle aynı olmaz. Güneş ışınlarının güneş karşısından geçiş hızı, biz buna çizgisel hız diyoruz. Dedik ki ekvatordan kutba doğru çizgisel hız azalır. E dolayısıyla aynı olmaz. Her biri farklı yerlerde. Gün içinde gölge boyunun en kısa olduğu an. Arkadaşlar ne dedik? Gün içinde gölge boyunun en kısa olduğu an, yani saat on ikide hepsi aynı olmuş olur. Cevabımız neresi olmuş olur? C olmuş olur arkadaşlar. Aydınlanma süresi, güneş ışınlarının düşme açısı, bunlar da farklılaşıyor arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan olmuş olacak. Evet, bir paralel üzerinde bütün meridyenler arası mesafe eşittir. Bakın şurada işte altmış paralel üzerinde neymiş? Ee, elli beşmiş. Türkiye otuz altı kırk iki arasında yer alıyor. Bakın burada kırk verilmiş. kırk kuzey paralelinde seksen beş. Dedik ki bizde seksen beş falan filan. Şimdi bir meridyeni diğer yarım kürede yüz seksene tamamlayan meridyene, yani bir yaya tamamlayan meridyene anti meridyen diyoruz. Şimdi bir bakalım. Arkadaşlar yetmiş doğu meridyeninin anti meridyeni kaçtır diyor. Diğer yarım kürede bunu arayacağız ve yüz seksene tamamlayacak. Evet, cevabı duyar gibiyim. Kaç olur arkadaşlar? Diğer yarım kürede yüz seksene tamamlayan meridyene ne diyoruz biz arkadaşlar? yüz on batı meridyeni diyoruz. Demek ki bunun yetmiş doğu meridyeninin anti meridyeni yüz on batı meridyeniymiş. Evet. Türkiye'nin en doğusundan geçen meridyenin anti meridyeni nedir? Türkiye'nin en doğusundan geçen meridyen kırk beş doğu meridyenidir. Arkadaşlar bunun antimeridyeni ne olmuş olacak? Yani diğer yarım kürede yüz seksen, yüksek, yüz seksene tamamlayan meridyen kaç olmuş olacak? Evet, söyleyelim. Gençler baktığımızda nedir? yüz otuz beş batı meridyeni olmuş olacak. Evet, bütün meridyenler kutup noktalarında birleşir. Ekvatordan kutba doğru meridyenler arası mesafe daralır dedik. Zaten burada da belirttik. Aynı boylam üzerinde yer alan merkezlerin Başlangıç meridyenine olan kuş uçumu uzaklıkları aynı değildir. Dikkat edin. Başlangıç meridyenimiz şuradaki sıfır. Geldim şöyle. Bakın şurada farklı bir meridyenimiz gelmiş. E, ne olmuş? Farklılaşmış değil mi? Ekvatorda yüz on bir kilometre. Yukarıda ne olmuş? yüz beşe düşmüş. seksen beş, elli beş, on dokuz gibi değişkenlik göstermiş. Birkaç soru çözeceğiz arkadaşlar. Aşağıda beş farklı merkezin coğrafi koordinatları verilmiştir diyor. Buna göre coğrafi koordinatları verilen merkezlerden hangisinin başlangıç meridyenine olan kuş uçumu uzaklığı daha fazladır? Arkadaşlar kuş uçumu uzaklık az önce belirtmiştik aslında. Nedir? Her tarafı sıfır metre kabul ediyoruz. Gençler meridyenler arası mesafe en fazla ekvatorda olduğu için başlangıç meridyenine en uzak olan yer neresi olacak? Bakın dikkat edin. En uzak olan yer neresi olmuş olacak arkadaşlar? Ekvator üzerine. Yani şurada. Çünkü fark daha fazla. E bakıyorum burada kardeşim. Ekvatora en yakın yer hangisi? Bakın on kuzey var, yirmi kuzey, otuz, kırk, elli kuzey var. E dolayısıyla ekvatora en yakın yer bir numaralı yer olmuş olacak. Cevabımız Adana. Evet. Enlem ve boylamları. Boylam farkı aynı olan bölgelerden ekvatora daha yakın olan bölgenin iz düşümsel alanı daha geniştir. Şimdi bakın burada aynı enlemler arasında geçiyor. Boy, pardon, aynı boylamlar arasında ve aynı enlemler arasında geçiyor arkadaşlar. Şimdi bu noktaların hangisi hangisinde e, iz düşümsel alanı daha geniştir? E bakıyorum ben ekvatora, ekvatorda iki meridyen arası mesafe daha fazlaydı ya arkadaşlar. E dolayısıyla ne diyoruz biz burada? Bir numaralı yerin alanı en geniştir. iki, üç, dört, beş şeklinde devam ediyor. Bakın sorularda şöyle soruluyor. Şöyle düz veriliyor. Buradaki şekildeki gibi verilmiyor. E, öğrenci bakıyor kardeşim. Fark aynı. Yani e, paralel farkı aynı. E, boylam farkı da aynı. E, diyor ki bunlar aynı. Neden farklılaşsın ki? Fakat biz bu özelliği biliyoruz. Soruda bunu, bunu bizden istiyor. Ekvatora en yakın yerde ne olacak? Daha geniş olacak. Kutba yakın yer doğru gittikçe. Çünkü meridyenler arası mesafe daralır diyoruz. Evet. Evet, iz düşümsel alanları eşit diyor. Yani kilometre kareleri eşit. En azından kuş uçumu uzunluğu eşit diyoruz. İz düşümsel alan dediğimiz bu. Her tarafı sıfır metre kabul ediyoruz. bir ve iki numaralı bölgelerin doğusu ile batısı arasında on meridyen, kuzey ile güney arasında on paralel vardır. Kesinlikle doğrudur diyor. Bakın buna dikkat edin. iki bin bir Ö S S sorusu bu. İkisi de aynı yarım kürededir diyor. Arkadaşlar ikisi aynı yarım kürede olmayabilir. Biri güney yarım kürede, biri kuzey yarım kürede olabilir. Bu, burada bize farklar verilmiş. Devam ediyorum. Kuzey kutup noktasına e, eşitliği aynı olabilir. Hayır arkadaşlar, farklı olabilir. Biri güneyde, biri kuzeyde ol, olmuş olabilir. Farkları aynı olmuş olabilir. Başlangıç meridyeni uzaklığı hiç ilgisi yok. İkisi de okyanus Üzerinde, hayır arkadaşlar. Bakıyorum cevap nerede ya? Ekvatora uzaklıkları eşittir. Evet, ekvatora uzaklıkları eşittir. Çünkü aynı iz düşümsel alana sahip olabilmeleri için arkadaşlar biri kuzeyde güneyde de olmuş olsa ne olacak? Ekvatora kuş uçumu uzaklıkları eşittir diyoruz. Kuş uçumu uzaklık olmalı. Buradaki tabirde de yanlışlık var. Evet. Aşağıdaki tabloda başlangıç meridyeni üzerinde yer alan beş farklı merkezin paralel daireleri verilmiştir diyor. Buna göre tablodaki merkezlerin hangisinde bin yüz on kilometre doğuya gidildiğinde başlangıç meridyeni ile oluşan yerel saat farkı daha fazladır? Şöyle dikkat edelim lütfen. Şöyle bir, bu bizim başlangıç meridyenimiz olsun. Şurası ekvatorumuz olsun bizim arkadaşlar. Şimdi burada değerler verilmiş. Şöyle yapalım. Başlangıç meridyeninden yola çıktım arkadaşlar. Ben şöyle doğuya doğru ne kadar gideceğim? İşte bin yüz otuz kilometre gideceğim. Hangisinde e, yerel saat farkı daha fazla olur? Yerel saat farkının daha fazla olabilmesi için benim daha çok meridyen geçmiş olmam lazım. Hocam daha çok meridyen geçebilmem için ne olması gerekir? Meridyenler arası mesafenin az olduğu yerden geçmem lazım. E, dolayısıyla kutuplara yakın yerlerde meridyenler arası mesafe daha az olduğu için ne yapacağım? Kutupa en yakın olan yer neresidir? Bir numaralı yer. Daha fazla meridyen geçtiğim için arkadaşlar ne olacak burada? Yerel saat farkı da daha fazla olmuş olacak. Evet. Tamam, bu kadar yeter arkadaşlar. Şimdi coğrafi konumun paralel ve meridyen kısmı bu şekildeydi. Saat hesaplamaları, yerel saat, ulusal saat hesaplamaları kısmına da bir sonraki videoda geçeceğim. Hepinize başarılar diliyorum arkadaşlar. Kolay gelsin hepinize.